Şekildeki dikdörtgen yirmi dört eş kareden oluşmuştur. Buna göre sinüs A B C açısının açı ölçüsü bizden istenmekte. Burada yapmamız gereken şey, madem ki eş karelerden oluşmuştur, biz bu karelerin her bir kenar uzunluğuna bir birim diyelim ve bunlar birbirine eşittir. Şeklimizin çevresindeki bütün uzunluklara, eşit uzunluklara bir diyelim. Şimdi sinüs A B C açısı, biz burada da e, parçalayalım bu B açısını. Buraya küçük A diyelim, buna da küçük B diyelim. E, sinüs A B C açısını sinüs A artı B toplam formülüne göre yapabiliriz. Sinüs önce kendisini alır. Sinüs A, sonra kosinüse verir. Kosinüs B olur. Aradaki işaret artı yine artıyla devam eder. Kosinüs A çarpı sinüs B şeklinde bu problemimizi çözeceğiz. Şimdi daha önceden bize e, ihtiyacımız olan uzunluklar var. A B doğru parçasının uzunluğunu bilmiyoruz. B C doğru parçasının uzunluğunu bilmiyoruz. A B doğru parçasının uzunluğunu bulalım. A B'nin karesi. Buraya da bir H yükseklik diyelim. Şöyle bir yükseklik olmuş olsun bu üçgen için. Hipotenüsün karesi eşittir. İki dik kenarın karelerinin toplamı bir, iki, üç, dört, beş birim. beşin karesi. Buradan da bir, iki, üç birim artı üçün karesi yazalım. A B'nin karesi eşittir. yirmi beş, dokuz, otuz dört yapar. A B uzunluğumuz bizim kök otuz dört olur. Benzer şekilde B C uzunluğuna ihtiyacımız var. B C uzunluğunun karesi eşittir. bir, iki, üç, üçün karesi artı yine bir, iki, üç, üçün karesi olur. B C'nin karesi eşittir. dokuz, on sekiz olur. Öyleyse B C uzunluğumuz eşittir. on sekiz, dokuz çarpı iki, üç kök iki olur. Şimdi her iki farklı üçgen içinde hipotenüs uzunluklarını bulmuş oldum. Artık getirip burada yerine yazabiliriz. Sinüs A. Sinüs karşı bölü hipotenüstür. bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü hipotenüs uzunluğumuz A için kök otuz dörttür. Kök otuz dört. Daha sonra kosinüs B'ye bakıyorum. Kosinüs B komşu bölü hipotenüs. Komşu üç. Hipotenüs uzunluğumuz üç kök iki idi. üç kök iki artı kosinüs A'ya bakıyoruz. Kosinüs A komşu bölü hipotenüs. Yine üç bölü hipotenüs uzunluğumuz kök otuz dört. Kök otuz dört çarpı sinüs B. E, sinüs karşı bölü hipotenüstü. Buradan üç bölü Hipotenüs uzunluğumuz buradaki üç kök ikidir. üç kök iki olarak yazabilirim. Şimdi gerekli sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. Buradaki üçler sadeleşir. Buradaki üçler de sadeleşir. Buradan beş gelecek. beş gelecek. Bölü kök otuz dört kök iki çarpım durumda kök altmış sekiz yapar. Artı buradan yine üç gelir. Bölü kök otuz dört kök iki ile çarpım durumda kök altmış sekiz gelir. Paydalar aynıdır. beş ile üçü toplarız. sekiz bölü kök altmış sekiz sorumuz için doğru cevaptır. İstersek bunun eşneliğini de alabilirim. Eşnelik kök altmış sekiz ile alınır. sekiz kök altmış sekiz bölü altmış sekiz olarak sorumuzu çözeriz. sekiz ile altmış sekizi de sadeleştirebiliriz ve soru bu şekilde de bırakabiliriz.